Yaşlı bir adam sözde yoksul bir ailenin evine yeni varır. Ancak gelir gelmez garip bir şey fark eder. Yerdeki yaprakları kenara iter ve aslında zeminin yeşim taşından yapıldığını görünce şok olur. Tam bu ailenin nasıl bir aile olduğunu sorgulamaya başlarken yakınlarda elli milyon dolar değerinde orijinal bir Picasso tablosu görür. Ancak yoksul olduğu söylenen ev sahibi bu tabloyu odun niyetine yakmaktadır. O anda yaşlı adam bu ailenin bir şeyleri kasıtlı olarak gizlediğini fark eder. Fakat kadın bunun sadece yolda bulduğu bir kağıt parçası olduğunu iddia eder ve tabloyu rahatça ateşe atar. Sonra yaşlı adamın torunu bazı tavuk ayaklarına basar ve ortamın ne kadar pis olduğundan şikayet eder. Ama dikkatlice baktığında aslında bunların gramı iki milyon dolar olan derin deniz havyarı olduğunu fark eder. Ev sahibi adam hemen araya girer ve bunun sadece normal tavuk yemi olduğunu, görünüşünün aldatıcı olabileceğini söyler. Kız ellerini yıkamak için lavaboya gider ve musluktan akan sıvının aslında iki yüz yıllık Burgundi şarabı olduğunu görür. Adam belirsiz bir şekilde açıklama yapar. Belki komşulardan biri borulara çürümüş üzüm döktü, suyu kirletmiş olabilir der. Tüm bu garip ve garip olduğu kadar da tuhaf açıklamalardan sonra yaşlı adam bu ailenin sadece gariban ama dürüst insanlar olduğuna kendini inandırır ve torununun bu aileye gelin gitmesine izin verir. Ama kimse bilmez ki bu yoksul aile aslında dünyanın en zengin ailesidir.